Güneşli bir İstanbul gün ortasından herkese merhaba. Çünkü bugün gün ortasında çekim yapmaya başladım. Birazcık üşendim. İstanbul'da çok yoruluyorsunuz. İster istemez ses yoruyor, trafik yoruyor. Peki hemen konuya geliyorum. Neredeyim ben? Ayasofya'dayım. Şimdi sizlerle girip Ayasofya'nın içini, dışını, her bir yanını gezeceğiz. Oradan sonra bir Galata Köprüsü yapacağız. Ondan sonra Karaköy yapacağız. Ondan sonra bir Galata'ya gideceğiz. O herkesin meşhur aşk hikayelerini anlattığı Galata'yı göstereceğim size. Ve daha sonrasında ise Taksim sokaklarını gezeceğiz. Çok daha sonrasında sizden ayrılacağım. Bugünkü programımız sürprizsiz şekilde bu. Şimdi içeriye gidiyoruz ve ben size birazcık giriş bölümünden itibaren anlatmaya başlıyorum. Sonra da devam ediyoruz. Öncelikle size bu kısımdan bahsedeceğim. Bu kısım ne kısmı? Bu kısım Fast Track Tickets kısmı, eşittir hızlı geçiş. Ne zaman? Hafta sonları ve yoğun günler için yüz beş liraya kişi başına bilet alıyorsunuz. Öğrenci uygulaması yok ve e, direkt biletinizi alıp hızlı şekilde içeriye geçiş yapabiliyorsunuz. Burada turist rehberleri var. Turist rehberleri insanlarla, turistlerle anlaşıp içeride rehberlik hizmeti sunuyor. Ben henüz adayı da olsam, bu işi yapıp yapmama konusunda kararsız olsam e, olacağım nokta burası veya başka bir yerde yine bu şekilde. Burada turist rehberleri beşli altılı grup halinde işte muhabbet sohbet ediyorlar. İşte büyük turist gruplarını bekliyorlar gibi. Şimdi doğruca içeriye giriyoruz. Şimdi ben yanımda e, çakısız dolaşmadığım için çakımı bırakmak zorundayım. Burada girişte zaten burada belirli şeyler var. İşte içki yasak, muşta, biber gazı, tripod, işte alkol ve alkol koyacağınız cihazlar falan her şey yasak. Şurada gördüğünüz. Ben mikrofonu da bırakmak zorunda kaldım. Ee, Allah'tan ki Z ellinin e, mikrofonu bu M E bir kadar sağlam ve güzel. Şimdi bunları burada bırakıyorum ve içeriye doğru devam edeceğim şimdi. Haberiniz olsun, getiremiyorsunuz. İçeriye sokamıyorsunuz. Şimdi benim bir adet müze kartım var. Bu müze kartı ben otuz liraya falan aldım. Öğrenci kartı bu. Normalde yetmiş yetmiş beş lira arasında bir fiyatı var. Ben müze kartlı olduğum için Melike burada bana kafa atmadan buraya mı göstereceğim? Ne yapacağım? Şu şekilde. Benim gibi cahilseniz daha sonrasında aynı cahilliği yapmayın. Teşekkür ederim. Ee, bu şekilde güzel güzel giriyorsunuz. Şurada Headset Rent Point var. Ee, kulaklık kiralıyorsunuz bildiğiniz. İçeriği anlatıyor size. Fiyatlarını hemen öğreniyorum. Hemen öğreniyorum. Merhaba. Kolay gelsin. Audio guide'lar ne kadar? kırk beş lira. Her dilde var mı? Evet. Duydunuz zilin sesini diye düşünüyorum. Buradan kırk beş liraya kiralıyorsunuz. Ee, süresi?
Bir saat yeterli. Peki return point iade noktası neye yarıyor? Ha, geri iade etmedi. Hı hı. Peki müze kartla e, girişlerde herhangi bir indirim geçerliliği var mı? Benim için değil, bu arka taraftaki arkadaşlar, izleyiciler için öğrenmiş olalım. Duyduğunuz zilin sesine. Şimdi içeriye gidiyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sultanahmet'te olduğu gibi bunda da bir bakım durumu mevcut. Şöyle gösteriyorum direkt. Wow, manzara çok iyiymiş yalnız. Şimdi buranın ikinci katına doğru bir çıkacağız. Ben orada size bir kısa buradan bahsedeceğim. Çok kısa, çok kısa. Çünkü birazcık internet araştırmasına da yönlendirmeye çalışıyorum size. Hobi, hobi olmalı. Bu bir alışkanlık olmalı diye düşünüyorum. Onun dışında o zaman oraya çıkıyoruz. Şuraya, şuraya. Üst kata geçiş böyle biraz dar bir kısımdan oluyor. Ben ilk defa giriyorum. İki yıl burada yaşadım ve hani ilk defa giriyorum. Hiç niye girmediğimi şu an çok merak ediyorum. Çok güzelmiş. Çık çık bitmiyor yalnız. Tam böyle bitti diyorsunuz. Tam böyle hadi burası son diyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha çıkıyor. <laughs> Ve sonunda geldik. Oh.
Şimdi sizi buranın en iyi fotoğraf açısına götürüyorum. Ayasofya Camii içerisindeki en güzel kareyi net olarak şu an için, yani o taraflara daha gitmedim. Buradan alıyorsunuz ve hemen gösteriyorum. Evet, şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Bu arada orası niye en iyi açı biliyor musunuz? İmparatoriçelerin dini... Dikkatli bak. Evet, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Farklı bir açıdan bakacağız. Neden en iyi nokta orası? Çünkü orası imparatoriçelerin dini törenleri izlediği açıymış. Ve şöyle söyleyeyim, imparatoriçeler o zaman da gözlerinin, zevkinin tadını biliyorlarmış ve şimdi farklı bir açıya gelip biraz da size buradan göstermeye çalışacağım. Bakalım burası nasılmış. Bu da benim size bir fotoğraf açısı. Kıyam olsun. Şimdi geldik kısa info zamanına. Şöyle anlatacağım. Ayasofya tam üç kere yapılmış. Birincisi bir halk ayaklanmasından dolayı. İlk Ayasofya üç yüz altmış yılında yapılmış. Daha sonrasında bir halk ayaklanmasında yakılıp yıkılmış. Daha sonrasındaki e, dört yüz on beşte yanlış hatırlamıyorsam yapılmasından sonra bir de Nika, Nika isyanı çıkmış. Bir de Nika isyanı da yanmış, kül olmuş. Yavrum kıyamam, üç kere yapılmış e, ardı ardına.
Bu bilgiyi geçtikten sonra şu an karşımda çok güzel bir manzara var. Onu göstereceğim size. Ee, oradan sonra da e, diğer bölümlere geçerken size yine ara ara küçük küçük bilgiler tabii ki vereceğim. Bir farklı açıyla devam edeceğiz biz bu konuya. Şu arkamdaki pencerelerin aşırı güzel durmadı mı? Biliyorum. <laughs> Bu arkamda gördüğünüz pencerelerden direkt Sultanahmet <laughs> görünüyor ve hemen size gösteriyorum. Bu arada bu muhteşem yapı tam olarak beş yıl on ayda yapılmış ve iki baş mimarın yanında toplam yüz mimar. Yanlış duymadınız, yüz mimar çalışmış ve her mimarın emrinde yüz işçi varmış. Şimdi bunu birbirine çarpın ve hesaplayın nasıl büyük bir projenin içerisindeyiz şu anda. Diğer bir bölüme geçerken yeni bir info ile sizlerle beraber olacağım. Hadi geçelim. Yeni bir info kısmına geldik. dokuz yüz on altı yıl, bakın dile kolay söylüyorum, dokuz yüz on altı yıl kilise olarak kullanılmış Ayasofya. Daha sonrasında bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince camiye çevriliyor ve Tabii ki e, dört yüz seksen iki yıl kadar cami olarak kullanılıyor. Daha sonrasında bin dokuz yüz otuz beşte e, müze. Evet, müze oluyor. Sonrasındaysa biz oraları geziyoruz. Şu an oraları geziyoruz. Çok güzel bir ışık geldi. Ee, bu ışık gelmişken size hemen e, ana kubbeyi gösterip daha sonrasında ana kubbeyle alakalı bilgi vereceğim. Gördüğünüz kubbedeki Arapça yazı Nur Suresi otuz beşinci ayetten. on bir nokta üç metre çapı var. on bir metre, on bir nokta üç metre içerisinde yapılıyor ve e, bir hattat kazaskere yapılıyor. Şu an adını unuttum. Sultan Abdülmecit emriyle daha sonrasında buraya e, güzel bir hattat sanatıyla işleniyor ve üzerine ince bir sıvayla e, kaplama yapılıp günümüze kadar taşınıyor. Şimdi tekrardan size orayı göstereceğim ve devam edeceğiz. Gördüğünüz o üç melek toplamda her biri altışar kanada ve ee, ikisi fresko, ikisi mozaik şeklinde yapılmış. Osmanlı devrinden ee, kalma madeni bir kaplamayla yüzleri kapatılıyor. Az önce bir rehbere danıştım ve dedim ki e, neden yüzleri kapanıyor? Çoğunun orijinal yüzü yokmuş, dökülmüşler, tekrardan yenisini yapamayınca kapatmışlar falan gibi bilgi verdi. Ben de onun yalancısıyım. Ee, videolarımda genelde başkasının yalancısı oluyorum çünkü lokal adamlara danışmak bu işi çok daha doğru internettense ee, veya işte rehberlere. Başkasına danışıp onlara suçu yüklemek çok daha kolayıma geliyor açıkçası. Yüzleri hiç açılmadı diyorlar ama şurada bir tanesinin yüzü açılmış. Orada da şu an demir e, bir işte restorasyon malzemesi olduğu için şurada şu köşedekini gösteremiyorum size. Umarım daha sonrasında geldiğinizde görürsünüz. Şimdi gidip birazcık dışarısını keşfedelim. Ondan sonra biraz da oradan bahsederiz. Ondan sonra da ne yapalım? E gidelim artık Karaköy'e ya. Yeter.
Ve geldik dışarı kısma. Şimdi hemen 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 öncelikle şu kralın adından bir bahsedeyim. Kral beni bitirdi çünkü. Theodosios dönemindeki kilisenin batı cephesindeki parçalar şu an müzenin dış tarafında bahçede sergileniyor. Bu videoyu çekerken üç kere kapattım videoyu. <laughs> Burada Dor, Ion, Korint. Korint düzende bir sütun başlığı mevcut. Bunu da e, sevgili rehberlik e, bölümündeki sevgili işte Yunan e, tarihini anlatan hocalarımdan çok sevdiğim bir hocam anlattı. İsmini verip şimdi burada ifşa etmek istemiyorum ama kendisine özel teşekkür ediyorum. Şimdi size birazcık bu bölgeyi böyle görsel olarak gezdireyim. Çok açık konuşmak gerekirse dış tarafın tarihiyle alakalı çok bir şey bilmiyorum. İç tarafı da okudum zaten. Ee, birazcık da buraları gezdireyim, ondan sonra gidelim Karaköy'e.
Sayın yolcularımız, istasyon ve araçlarda sigara içmek yasaktır. İlginiz için teşekkür ederiz.
Evet, geldik Karaköy'e. Şu an aa, modum düştü. Açık konuşmayacağım. Ee, ve bunu biraz modu düşük şekilde devam ettirmem gerekecek. Onun dışında şimdi e, size şöyle çok kısa bir Karaköy'den bahsedeyim. Karaköy'de en ucuz içecek on beş yirmi liradan başlıyor. Dışarıda içtiğiniz üç liralık beş liralık çay burada on on iki lira kadar tutabiliyor bazı mekanlarda. Bazı mekanlarda işte yedi dokuz lira üzerinde e, olabiliyor. Buraya geliyorsanız kesinlikle kişi başı ortalama yirmi beş otuz lira hesap ödeyecekmişsiniz gibi e, cebinize para koymanız gerekiyor. Çok pahalı bir bölge. Kafeler çok pahalı. Bu içerisindeki konsepte göre pahalılık oranı artıyor. Yolda birçok duvar grafitisi mevcut. O yüzden Instagram'larınıza, Facebook'larınıza veya işte fotoğraf paylaştığınız her yer için çok güzel fotoğraflar çektirebilirsiniz. Hanımlar, bu kısım sizin içindir.
Ee, şimdi sizinle böyle işte renkli şemsiyeli noktalar olur. İşte güzel ışıklı kafeler olur. Ara sokaklarını biraz gezeceğiz. Daha sonrasında bitireceğiz ya. Benim modum çok düştü. Size modu düşük bir vlog çekmek istemiyorum. Bu yayını o şekilde devam ettirmek istemiyorum. Oradan sonra bitirelim. Teşekkür ederim anlayışınız için. Şimdi bir alt sokağına iniyoruz. Sadece bir alt sokağına iniyorum. Ve size bu sokağı en geniş açısından zoomlayarak göstereceğim. Çok uzatmak istemiyorum çünkü videoyu. Çünkü benim modum çok düştü. Hemen gösteriyorum ve size daha sonrasında veda edeceğim. Şimdi bir ek daha yapmam lazım. Şimdi modumu biraz yükseltmek zorundayım o yüzden. <laughs> Um, çok güzel bir alt daha sokağı var. Buranın en güzel sokaklarından biri. Bunu size göstermeden bu videoyu asla bitirmek istemem. Son anda aklıma geldi. Dedim madem vlog çekiyorsun insan evladı gibi bir şeyler yap, öyle bitir bu videoyu. Ben çok kötüyüm. Ee, şimdi buranın böyle herkesin fotoğraf çekmeyi en çok sevdiği yerlerinden birine gidiyoruz. Ee, sprey boyaların böyle kat kat üst üste yerleştirildiği bir yer var. Hemen gösteriyorum size. Burada e, haftanın belirli günleri, yazın falan mesela, e, sokak partileri oluyor ve çok eğlenceli oluyor. Yani katıl... <laughs> Gördünüz mü? Bazı günler sokak partileri oluyor. Ee, gelip işte insanlar içiyor, eğleniyor, işte kahveler falan. Ve burada herkesin çok sevdiği bir patisserie var. Ee, burası Karaköy'ün en canlı yerlerinden birisi.
Çek, çekebilirsiniz de kalmadan atlıyorlar zaten. Burası çok fazla fotoğraf içeriyor. Yani şu an bakarken beş fotoğraf falan çektim ben kafamda. Burayı şimdi size çok kısa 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 çekeceğim ve göstereceğim. Harici olaraksa burası turumuzun son noktası olacak. Ee, o yüzden üzülerek burada bu vlogu bitirmek zorunda kalacağız. Daha sonrasında sizlerle işte Taksim'de yapılacak şeylerle alakalı bir vlog daha çekeceğiz. O kısmı unutmadan size de göstereceğim. Evet millet, şimdi size Galata arkamdayken bir bitiriş bölümü hazırladım. Takip etmeyi, söylemeye yemin ederim dilim varmıyor. Bu vlogda modum çok düştü, özür dilerim. Yine de söyleyeceğim. Takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu tur bu şekildeydi. Taksim turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.